T, O, tot. Artı, N, artı. D, ev, dev. S, ev, D, sevdi.
Gi.
Ay, at, ayat.
Ak.
Tay, e, taye. B, e, B, e, bey. Masa, I, masay. Toy, ay, toyay. Dü, dü, düdü. Tırmız, tırmızı elma, tırmızı elma. Toy, ye, toye.
Ye.
Top, aç, topaç.
Aç.
Çiğet, ye.
Li.
Pasta, çilekli pasta. Deniz, tız, ı, deniz tısı. Bay, on, bayoy. Ot, ey, otel. Ot, an, otan. İti, etmet, iti etmet. Çı, ay, çay. Bes, it, besit. Elması, elmas. Mum, ya, mumya. Ütü, masası, ütü masası. Isıday, ot, u, ısıday otu.